Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin imzasıyla seksen bir ile gönderilen yazı doğrultusunda ikinci dönemin ilk haftası Bayrak Haftası olarak kutlandı. Kent genelinde okullar Türk bayraklarıyla donatılırken öğrenciler de okula ellerinde bayraklar ve kırmızı beyaz kıyafetlerle geldi. Okul bahçelerinde düzenlenen törenlerde İstiklal Marşı okundu, şiirler seslendirildi. Tören öncesinde arkadaşlarıyla hasret gideren ve oyunlar oynayan öğrenciler daha sonra ellerinde bayraklarla sınıflarına girdi.
Dersimiz bayrak sevgisi, doğru mu? Evet, tekrar kaldır bayraklarını. Kırmızı bayrağımız dalgalansın çocuklar.
Olarak, Türk vatandaşları olarak bayrağımıza uzanan her türlü eli kırmaya. Bundan sonra da Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar var olacaktır. İlelebet yaşayacak.
Öğretmenlerimize ve arkadaşlarımıza kavuşmanın mutluluğu içindeyiz.
Bugün tüm yurtimizin ve bağımsızlığımızın sembolüdür. İlk derste yüreğimiz bayrak, geleceğimiz vatan teması.
Marşımızı tüm coşkuyla söylemeye davet ediyorum.
Evet, İstiklal Marşı.
Beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin sana yazacağım. Sana benim gözüm günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Evet. Merdivenden çıkarken bayrakları sallıyoruz. Koşmadan, koşmadan. Kapıda sıkışıyorsunuz, koşmadan.
Git yerine otur, git yerine otur çabuk. Bayrağı kaldır, kaldır bayrağı. Bak abiye bak, abiye bak, bak, bak.
Bugün.